İlk düdük geldi. Maç başladı. Keyifli seyirler diliyorum. Yunus hareketli, onu gördü. Yunus ceza sahasına girmek üzere. Yunus Akgün yerde. Hakeme döndü gözler. Oyun sürüyor. Vargas havalandırdı arka tarafa. Bjarnason çevirdi ortaya, şut şansı. Sinan dışarı gidiyor. Müthiş pozisyon Sivasspor kalesinde. Penaltı beklentisi de var Adana Demirspor cephesinde. Oyuncular Çağdaş Altay'ın yanında. Sol kanada Gradel'e doğru. Max Gradel hareketli. Gradel aldı önüne. Gradel çekti sağına, Gradel bıraktı Ulveş'ta. Tekrar Gradel. Max Gradel ortaladı içeriye. Pedro Henrique gol! Pedro Henrique atıyor. Öne geçiyor Demir Grup Sivasspor. yirmi sekizinci dakika. Pedro Henrique bu sezon altıncı golü. Vargas yaptı ortayı. Balotelli'den topuk pası, top ağlarda ancak kalkan bayrak var. Offside. Müthiş bir asist Balotelli'den ama yardımcı hakemin bayrağı havada. Erdoğan süratli. Erdoğan yaptı ortayı yerden, gol şansı iki sıfır. Yine Pedro Henrique. Kendisinin ve takımının ikinci golü Pedro Henrique, elli dördüncü dakika. Yunus Akgün. Balotelli. Balotelli yerde. Oyun devam etti. Ceza sahası için Stambouli. Stambouli gol! iki bir oldu. Benjamin Stambouli. elli sekizinci dakika, fark bire iniyor. Benjamin Stambouli ikinci golü bu sezon. Yunus Akgün. Yunus sokuldu. Yunus ceza sahasında. Yunus açı arıyor. Yunus çekti. Yunus iki kişi arasında yerde. Hakeme döndü gözler. Oyun devam etti. Oyun devam etti. Penaltı bekliyor Yunus Akgün. Ve evet, pozisyonu izleyecek. Çağdaş Altay kenara geliyor. Federasyonun bilgilendirmesi. Çağdaş Altay penaltı noktasını gösteriyor. İşaret geldi. Mario Balotelli iki iki. Geri dönüyor Adana Demirspor.
Caner kademesinde Yunus. Ayağının dışıyla içeriye Balotelli bıraktı. Son Balonga geriye, Belhanda dışarıya. Dışarı attı Belhanda. Balotelli'den pas. Sinan alabilecek mi? Sinan gidemiyor. Faul. Sinan'a yapılan hareket faul. Balotelli hemen başlama niyetinde. Ortalık karıştı orada. Gerginlik farklı noktalarda devam ediyor şu anda. Musa Konate ve Kaan arasında bir itiş kakış. Muriç ve Konate kart gördüler. Pedro Henrique ayak koydu. Pedro Henrique yerde oyun sürüyor. Şimdi Gökhan. Samet'ten tekrar Gökhan. Belhanda pas. Belhanda kurtuldu Pedro Henrique'den. Belhanda yapıyor ortayı. Balotelli'den önce savunma, Yunus'un önünde top. Yunus Akgün vurdu, kaleci Balotelli gol! İzlemeye giriyor. Hakem pozisyonu izliyor. Çağdaş Altay pozisyonu izledi ve golü iptal ediyor. Sarı kart çıkacak Tayyip Talha'ya. Gol iptal. Erdoğan tekrar. Erdoğan yaptı ortayı. Kafayla kaleye doğru Hakan. Direğe çarpıyor top. Karar korner. Hakan Arslan. İşaret geldi Max Gradel. Yapıyor ortayı. Kafa Kutas'tan arkaya açıldı. Ulvestad. Son çizgi Ulvestad çevirmek istedi. Müdahale var. Belhanda. İçeri çevrilen top. Max Gradel. Max Gradel içeride. Max Gradel son anda müdahale savunmadan. Pedro Henrique'nin vuruşu. Top dışarı gitti. Balotelli faul bekliyor. Max Gradel ve Samet ceza sahasında yerdeler. İşte pozisyon. Ulvestad. Çağdaş Altay pozisyonu izleyecek. Potansiyel penaltı kontrolü. Çağdaş Altay izledi. Çağdaş Altay izledi. Penaltı! El oynadı diyor. Maçın hakemi beyaz noktayı gösteriyor.
Pedro Henrique de geldi. Pedro Henrique! Pedro Henrique hat-trick yaptı. Sivasspor öne geçti. Bir kez daha önde Demir Grup Sivasspor. Ason Balonga ayakta kaldı. Ason Balonga geliyor. Ason Balonga ceza sahasında yerde, hakeme döndü gözler. Top dışarıda. Korner kararı var. Köşe vuruşu kararı var. Demirsporlu oyuncular hakemin etrafında. Çağdaş Altay. Alper yaptı ortayı. Balotelli dışarıya, bomboş pozisyon. Top dışarı gitti. üç puan Demir Grup Sivasspor'un. Müthiş maçta üç puan alıyor Demir Grup Sivasspor. Pedro Henrique'nin hat-trick'iyle.